Edilebilir. Aklıma benim bir şey geldi benim. Malum bazı yörelerde çok geçerli bir şey bu. İşte nişanlı veya sözlü gelinlere erkek tarafı veya damat veya damadın ailesi ne yapar? Kurban getirir.
Evet.
Kurban getirir. Kurban günlerinde yani bir koç hem de süslerler, getirirler, onlara teslim ederler. Bu şu demek değildir. Bu bir hediyedir. Kurban bayramı günlerinde en büyük hediye edilecek şey kurbandır, kurbanlıktır. Peki bu kurbanlık bu aileye, bu gelin kızımıza veya o aileye yapılmış bir hediyedir. İsterse bu hediyeyi ne yapar? Gelin kızımız keser veya ailesi keser. İsterse ne yapar? Kesmez, hatta satabilir de. Çünkü bu bir hediyedir. Çünkü bu kişinin kurban kesme yükümlülüğü de yoksa, yani kurban bayramında mali yükümlülüğü de yoksa bu kurbanı kesmekte zorunda değildir.
Evet.
Kısaca sizin sorunuza şu cevap vermek istiyorum. Kurbanlık da kurban kesilecek bir hisse de ne yapılabilir? Hediye edilebilir.